1977 Samsun'da doğdum. Kerem Tüfekçi ben. İlkokulu İstiklal'de okudum. Ondan sonra Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Sonra üniversite için İstanbul, Marmara İşletme'den mezun olduktan sonra tekrar aile şirketimize gerisin geri geldik ve görev almaya başladık. Hikayemiz böyle. 1957 yılında iki arkadaş, dedelerimiz Resul Tüfekçi ve Osman Aşıl ortaklık kurmaya karar veriyorlar ve Necip Bey Caddesi'nde işletmelerini kuruyorlar. 1957 yılından beri devam eden bir ortaklık. Biz cam sektörüne 1966 yılında girdik.
66 yılından beri devam ediyoruz. Ondan önce kantariye, nalburiye ve camla beraber devam eden bir işletme. 66 yılından itibaren cama odaklanır ve 90'ların başından itibaren de üretim maceramız başlıyor. Organize sanayinin açılmasıyla birlikte tesislerden biz de bir alan alıyoruz ve tesisimizi kuruyoruz. 91 yılından beri üretim yapmaktayız. Isı cam üretimi gerçekleştiriyoruz, camı işliyoruz, şekillendiriyoruz. İnşaata yönelik, endüstriye yönelik, nihai tüketime yönelik, müşterimize yönelik farklar yaratıyoruz. Mimari, endüstriyel farklar yaratan bir cam teknolojisini getirdik. Yani normalde genelde merkezi olarak Samsun düşünüyoruz ama yani Amerika'dan, Moritanya'dan, Lübnan'dan, Irak'tan, İran'dan, daha çok yoğun anlamda Gürcistan diye düşünüyor ama oralara kadar gidebiliyoruz. Ama yoğun pazarımız Gürcistan'dır bizim. Rusya, Romanya, Balkanlarda ülkelere ulaşabiliyoruz. Makedonya, o bölgelere satışımız gerçekleşiyor. Dolayısıyla bazen gittiğimiz yerlerde camımızın görebiliyoruz, Almanya'da dahil. O da bizi şaşırtıyor tabii. Yani böyle hiç beklemediğimiz yerlerden ürünümüz çıkabiliyor. Resman camı tercih edilmesinin sebebi bir, kalite, güven. Çünkü biliyoruz ki en büyük sermaye güven. Hani ünlü bir sanayicinin de dediği gibi hani müşterimi kaybetmektense, güveni kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Biz de güvene dayalı çalışıyoruz. Güvene yatırım yapmak demek tabii bu bir sürü yatırıma sebep oluyor. Nedir? Malınıza sahip çıkacaksınız. Müşteriye iyi hizmet vereceksiniz. Doğru ürünü doğru müşteriyle buluşturacaksınız. Bizim düsturumuzda gerçekten müşterimizin ihtiyacı olan ürünü müşterimize takdim etmek ve ona yönlendirmek, bilinçlendirmek. Çünkü bizim ürünümüz cam. Cam öyle çok sık alınan bir ürün değil. Yani bir çubuk kraker gibi bir şey değil. Yani sürekli almıyorsunuz. Gerçekten ihtiyacınız olduğunda farkına vardığınız bir ürün. Çünkü biz maalesef, ben maalesef diyorum çünkü görünmeyen bir ürün olduğu için bizimki, hani siz cama değil dışarıya odaklanıyorsunuz. Biz de mesleki deformasyon hep cama odaklanıyoruz tabii. Şöyle bir etrafınıza baktığınızda o kadar çok cam kullanıyorsunuz ki ama bunun performansı ile ilgili, bunun size kattığı ile ilgili çok fazla düşünmüyorsunuz. Çünkü sizin için önemli olan onun görünmemesi ya da onun işlemini yapıyor olması. Dolayısıyla bizim ürünümüz unutulduğunda esasında iyi anlamda oluyor bu. Çünkü bizim ürünümüzün farkına varmadığınızda biz işimizi yapmış kabul ediyoruz kendimiz. Ama tabii tercih ederken Resman camı tercih etmenizin şu sebebi var. Gelişen teknolojiyle beraber biz ışığı, ısıyı ve sesi kontrol edebiliyoruz. Bunlar sizin modern yaşamda çok ciddi ihtiyacınız olan şeyler. Çünkü enerji maliyeti, ve konfor evin içindeyken sizi artık etkilemeye başlıyor. Şehrin içinde ses çok önemli bir faktör olmaya başladı. İnsanlar bunun şehrin yan etkisi olarak kabulleniyorlar ama bence hiç kabullenmelerine gerek yok. Çünkü teknoloji buna müsait. Biz sizin ısınma, soğutma ve gürültüyle ilgili sorunlarınızı cam ürünüyle, yani o görünmeyen ürünle çözebiliyoruz. Dolayısıyla neden Resman Cam tercih edilmeli? Çünkü sorununuzu çözebilecek bir ürün üretiyoruz biz. Bundan dolayı. Bir gıda üreticisi işte direkt müşterisine ulaşabiliyor. İşte distribütörü var, toptancısı var, perakendecisi var ve işte ya bakkal ya da marketi var. Oradan böyle dikey bir şekilde müşterilerini çeşitlendirip takip edebiliyor. Bizim pazarlama yöntemimiz maalesef biraz daha karmaşık. Ben biraz ilaççılara benzetiyorum. Çünkü bizi ilk başta öğrenmesi gereken, hani diyorum ya, nihai müşterinin bunu bilmesine gerek var mı? Hep bir soru işaretidir ama bilincinde olması, farkında olması gerekiyor diyorum ama ondan önce müşterimizin, yani nihai müşterinin güvendiği mimar mühendis. Biz dolayısıyla ürünümüzü mimar mühendise anlatıyoruz. Mimar mühendis de bunu teknik anlamda anlayıp uygulamaya çalışıyor. Uygulama derken bu proje anlamında uygulama, yani projeye uyguluyor. Ondan sonra bu projeyi çok farklı sahiplerle çalışan müteahhit alıyor. Müteahhitin oradaki esas odak noktası hızlı bir şekilde o işi bitirip maliyetini düşürmek, çok hızlı bir şekilde müşterisine sunmak, o ürünü ortaya çıkartıp müşterisine sunmak. Dolayısıyla onların odak noktası da biraz maliyet oluyor. Oradan sonra biz ürünü tabii hepsini kabul ettik. Bir de montajcı var. Çünkü bunun uygulanması da gerekiyor. Yani ne kadar iyi bir ürün üretirseniz üretin, eğer doğru uygulanmazsa bunda da sıkıntı yaşayabiliyor nihai müşteri. Ve sonunda hadi tüm bu hikayeyi düzgün geçtiğimizde nihai müşteri var. Evet, biz orada bir problem yaşıyoruz çünkü nihai müşteriden biz tanışamıyoruz. Neden? Çünkü problem olmadığında zaten bize gelmiyor. Problem olduğunda ancak tanışabiliyoruz. O da tabii bizi üzüyor. Normalde problem olmadığında da esasında tanıtabilmek isteriz. Çünkü teknoloji gelişiyor. Yani çok basit bir değişikliklerle beraber, çok basit bir bakımla beraber belki camını, sadece camını, yani doğramasını değil, camını değiştirerek, doğramasını ufak tefek tamiratlar yaparak 15 yıl ekonomik ömrü olan bir ürünü daha uzun süre kullanabilir nihai tüketici. Biz o yönde biraz zayıf kaldığımızı hissediyoruz ve o yönde de çalışmalarımız devam ediyor pazarlamada. Biz müşterimizin bilinçlenmesini istiyoruz. Bilinçli olan anlamda sorgulamasını, bizim rakiplerimize sorgulamasını istiyoruz. Çünkü o rekabet bizim açımızdan bizi tatmin eden bir rekabet, bizi geliştiren bir rekabet. Dolayısıyla rekabetin de o doğru platformda, doğru masada olmasını istiyoruz. Çünkü merdiven altı dediğimiz üretimle beraber fiyat referansı elde eden müşteri, nihai müşteri yanlış tarafa doğru gidiyor.
Yani diyor ki gidiyor nasıl yapıldığını, nasıl üretildiğini, bir sonraki etapta ondan yani sorun çıktığında bulup bulamayacağına emin olmadığı kişilerden edindiği fiyatla beraber edindiği bir referans fiyat, kafasında o ürünü fiyatla eşleştirip çip alıyor. O büyük bir sıkıntı. Neden? Çünkü şirketlerle konuşmak yerine yani daha böyle iptidai yöntemlerle üretim yapanlara yöneldiğinde müşterilerimizin gerçekten mağdur olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla bize en azından danışsınlar, bir teklif alsınlar tavsiyesinde bulunuyorum. Bizim yönlendirmelerimize, teknik yönlendirmemize dikkat etsinler. Çünkü normalde bizim için zor müşteri, net söylüyorum bunu, ne istediğini bilmeyen müşteri. Ne istediğini bilen müşteriyle bizim konuşmalarımız çok kısa sürüyor. Diyor ki işte ben örnek veriyorum Samsun için konuşuyorum. Ben Atatürk Bulvarı'nın yakın oturuyorum ya da Atatürk Bulvarı'nın üzerinde oturuyorum dediğinde ve ses sorunum var dediğinde çözümü çok net. Diyoruz ki çözüm bu. İşte akustik laminemiz var. 40 desibel düşürebiliyor. 40 desibel çok ciddi bir rakam. Ya zaten yolun sesi 80-90 arası. 40 desibel dediğinizde yatak odası sessizliği oluyor. Dolayısıyla regülasyonları takip ettiğimiz için zaten kendisini bilinçlendiriyoruz. Sesle ilgili şu olması lazım, bu olması lazım tarzında ciddi anlamda teknik ekibimiz orayı destekliyor. Ama müşterimizin de gerçekten doğru anlamda kendini tanımlaması ve ihtiyacını bilmesi lazım. Çünkü bilmediğinde yanlış yerlere sevk edilebiliyor kendisi ve yanılabiliyor. Bu yatırımı da bir kere yapıyor. Hani demin de verdiğim örnek gibi hani cam ya da doğrama bir çubuk kraker değil. Hani alırsınız, denersiniz, beğenmediğinde daha da almazsınız değil. Alıyorsunuz ya 10 sene, 15 sene, minimum 15 sene kullanıyorsunuz. Dikkatli olmalarını öneriyorum. Yani birçok yerden fikir ve fiyat almalarını istiyorum. Çünkü bir kere alıyorlar. Paraları kıymetli müşterilerimizin. Ya onu doğru değerlendirmeleri lazım. Ya ilk yatırımda tasarruf edeceğim derken uzun vadede bu 15 yıl kullanacağı, bakın ekonomik anlamda 15 yıl bakarsa belki 30 yıl kullanacağı üründe dikkat etmesi gerekiyor. Bizim hedefimiz şu, biz bölgeyi aşan bir üretim kabiliyetimiz ve kapasitemiz var. Biz bir dünya şirketi olmak istiyoruz konumuzda ve bu yolda ciddi adımlar atıyoruz. Teknik anlamda eksiklerimizi tamamlıyoruz. Makine parkurumuz buna uygun. Bizim pazarlama departmanımız, özellikle ihracat departmanımızda ciddi yatırımlarımız var. Bağlarımıza, oradaki işte yurt dışındaki bağlarımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Çoğu yerde bizzat kendimiz gitmek istiyoruz artık. Çünkü bu dağıtım ağına hakim olamazsanız, dağıtım ağına hakim olanlar size bir şeyler dikte etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla biz bu dağıtım ağlarının içine girmek istiyoruz. Yani bir Türk mimara, mühendise erişmekle bir Hollandalı mimar mühendise erişmek ya da Fransız mimar mühendise erişmemiz gerekiyor. Kendi kabiliyetlerimizi anlatmamız gerekiyor. Çünkü biz gerçekten dünya çapında kalitesinde iş yapıyoruz.
Bizi, firmamızı ziyaret eden yurt dışındaki müşterilerimiz beklentilerin ötesinde teknik tecrübeyle karşılaşıyorlar, teknik kabiliyetle karşılaşıyorlar ve ondan sonra da ciddi bir güven oluşuyor. Dolayısıyla belki İstanbul'da olmamanın dezavantajı, çünkü İstanbul'a gelmek bir yabancı için çok kolayken Samsun'a gelmek bazı zorlaşabiliyor. Ama gerçekten bizi tanıdıktan sonra, bizimle çalışmaya başladıktan sonra çok ciddi bir bağ yakalıyoruz ve ciddi de kanallar elde ediyoruz, dağıtım kanalları elde ediyoruz. Bizim hedefimiz bu kanalları derinleştirmek, daha da arttırmak. Yani biraz önce nihai müşteriyi uyardığım gibi hani merdiven altı üretimle beraber zehirleyen bir ortam var sektörümüz. Yani kayıt dışılık ve kalitesiz üretim bizim sektörümüzü zorluyor. Hatta bir önceki bahsettiğim yabancı müşterimize güven telakki etmek için kullandığımız yöntemlerin sebebi de bu. Normalde çünkü bir Amerikalı şirket niye gelsin üretim tesisini görsün? Standardı var, teknik şartnamesi var. Gönderiyor, teklifi alıyor, onay veriyor, akreditifi açıyor. O ürün, o standart, o üründe gelirse, yani o speklerde gelirse problem yok. Nerede ürettiğini çok ilgilenmiyor. Zaten düzgün üretiyorsun diye algılıyor. Ama maalesef Türkiye'de öyle olmadığı için bizzat yabancı müşteri gelip tesisi gezmek istiyor. Neden? Çünkü diyor ki ben Türk müşteriye, Türk tedarikçisine güvenemiyorum diyor. Dolayısıyla benim ısrarla hani dünya çapında iş yapıyoruz dememin sebebi o. Çünkü yabancı müşteri geliyor, kafasındaki Türk üretici imajının çok ötesinde bir işletmeyi görünce evet bunlar doğru insanlar, doğru firma. Dolayısıyla ben doğru bir ekiple beraber bu işimi yürütebilirim diyor. Çünkü katma değeri düşük bir iş yapmıyoruz esasında. Yani mimari, mühendislik çözümleri üretiyoruz biz. Mimarlarımıza, mühendislerimize teknik know-how aktarıyoruz. Çünkü onların da camla ilgili, doğramayla ilgili her detayı bilmesine gerek yok. Yani bilmesine de imkan yok. Zaten bu konuda odaklanan da kendini böyle tanımlamaya başlıyor. Dolayısıyla çözüm üretmek bazında, çözüm için biz diyoruz ki ısrarla konuşalım. Nihai müşteriye de diyorum. Yani ısrarla nihai müşteriye de bizim tavsiyemiz hani konuşalım, bir teklif alın, doğru ürünü bilin. Doğru üründen sonra evet alternatifler olabilir, daha uygun fiyatlarla olabilir, belki daha uygun vadeyle, daha hızlı bir servis, daha yakın bir servis olabilir. Ama bilinçlenmeniz lazım. Farkındalığınızın artması lazım. Çünkü dediğim gibi bu ürünü bir kere yapıyorsunuz. Yani bir kere. Tek üretim yerinde gerçekleştiriyoruz. Evet, düşünüyoruz. Çünkü bu bütünleşik bir üretim tesisi düşünüyoruz. Yurt dışında planlarımız var. Çünkü Türkiye'de hani erişemediğimiz bir nokta yok. O açıdan bir sıkıntımız yok ama yurt dışında özellikle Gürcistan pazarında üretim yapmak evet ciddi alternatiflerimizden bir tanesi. Onu fizibilitesiyle ilgili araştırmamız devam ediyor. Çünkü ölçeğimiz orası için yeterli.
Yani evet, öyle planlarımız var. Onun haricinde başka ülkelerde de fırsatlar çıkıyor. Doğru müşterilerle, doğru tedarikçi olarak gözüktüğümüzde üretim fırsatlarımızı da değerlendirmek istiyoruz. Güven. Yani güven, disiplin ve güven. 3 jenerasyondur biz bunu yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Yani ben burayı 3. jenerasyonu temsilen buradayım. Ben şirketimizle ilgili gurur duyduğum şeylerden bir tanesi, biz 3. jenerasyon akraba olmayıp ortaklığı devam ettirebilen bir firmayız. Bunun sebebi güvendir. Biz ilk önce ortaklar birbirimize güveniyoruz ve bu güven ortamı müşterimize yansıyor. Çünkü güveni kaybettiğiniz zaman ne firma kalıyor, ne müşteri kalıyor, ne ürün kalıyor, ne çalışan kalıyor, hiçbir şey kalmıyor. Dolayısıyla herkes birbirine güvenecek ki işletme devam etsin. Dolayısıyla biz bu güveni kaybetmemek adına bazen maliyetli, bazen meşakkatli süreçlere katlanıyoruz. Ve güveni arttıracak şeylere de yatırımlarımızı yapıyoruz. Çünkü müşterimizin ihtiyaçları da değişiyor. Sektörün teknolojiyle beraber ihtiyaçları değişiyor. İhtiyaçlar dışında yöntemler de değişiyor. Bunu kendimize adapte etmeye çalışıyoruz. Yani yaptığımız devam ederken değişmek, değişirken devam etmek. Bu düsturla devam ediyoruz. Mükemmelin izinde dediğimiz sloganımız var. Esasında mükemmel dediğiniz şey çok da ulaşılabilen bir hedef değildir. Yani evet geldim mükemmeldeyim diyemezsiniz. O bir hedef. Hani Atatürk'ün koyduğu hedefler gibi böyle bir hedef. Yani ona ulaşmaz. Yani muasır medeniyet seviyesine ulaşmak. Ulaşamazsınız. Ama o yolda gitmeniz lazımdır. Biz mükemmelin izinde devam ediyoruz. Ben kendimizi çok şehrimize tanıtamadığımız düşüncesindeyim. Bu bizim hatamız olduğunu düşünüyorum. Kendilerinden özür diliyorum. Artık kendimizi daha iyi tanıtacağımızı söylüyorum. Nihai müşteriye daha çok yaklaşacağımızı söylüyorum. Pazarlamaya daha önem vereceğimizi söylüyorum. Çünkü müşteri ilişkilerimiz bizim için esasında ihmal ettiğimiz bir kısımdı. Neden? Çünkü bizim odak noktamız hep malın kalitesi, müşteri tatmini, mevcut tercihlerdeki doğru tercihlere yönlendirmekti. Ama normalde bir hikayeyi anlatmak lazım. Bizim hikayemizde benim saygı duyduğum bir hikaye. Yani şirketimizin hikayesi 3 jenerasyondur ortaklık devam ediyor. Akraba olmayıp ortaklığı devam ettiren bir şirket olarak ben bundan gurur duyuyorum. Bu güveni müşterimize de iyi anlatmak ve onlara da yansıtmak gerektiğini düşünüyorum.
Resman ismi kurucu büyüklerimizin isimlerinden gelmekte. Resul Tüfekçi ve Osman Aşıl diye iki arkadaşın kurduğu bir firma bizimki. Biz üçüncü jenerasyonuz. Ve ben kişisel olarak da gurur duyduğum bir detaydır bu. Çünkü <clears throat> akraba olmayıp ortaklığı üçüncü jenerasyona devredebilen çok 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 nadir şirketlerden bir tanesiyiz. Dolayısıyla büyüklerimizi onurlandırmak adına amcam İsmet Tüfekçi'nin bulduğu bir marka. Resul'ün Res'i, Osman'ın Man'ı, Resman diye bir marka yarattılar. Ve ciddi de işimize yaradı esasında bu marka. Çünkü hani Alman markası imajıyla beraber Gürcistan'daki pazarda ciddi pazarlama imkanı sağladılar. Hatta oraya pazarlamaya giden ortaklar da ısrarla hani patronlarınız Alman mı diye sorguluyorlar. Yok hayır, patron biziz ama yani sonuçta öyle bir algı oluşmuş ki hani kalitemizle tabii bu da. Çünkü gönderdiğimiz ürünün kalitesi de çok iyi olduğundan dolayı böyle bir destekleyen bir ürünle beraber hani o bizim işimize bayağı bir yaradı Gürcistan pazarında. Aynen öyle. İsminizden önce zaten ürünle beraber onu desteklemezseniz istediğiniz kadar istediğiniz ismi, istediğiniz markayı yani yaratın ama ürünle desteklemeniz lazım. Biz zaten çevreci bir ürün, yani sonsuz geri dönüşüme imkan tanıyan bir ürünü işliyoruz. Dolayısıyla bunu ürünü işlerken de enerji harcıyoruz. Biz dolayısıyla enerjimizi dekarbonize etmek dediğim teknik anlamda karbon emisyon ya da karbon ayak izimizi sıfırlayacak şekilde hareket edip kullandığımız elektriği öz tüketimimizi yani güneş enerjisinden, tümünü güneş enerjisinden sağlayacak şekilde yatırımlarımızı yapıyoruz. Zaten bu konuda da öncü bir firmayız bölgemizde. 2015 yılında açıkça söyleyeyim, Samsun'un ilk lisanssız enerji üretimi, yani güneşten enerji üreten firmasıyız. Bununla da gurur duyuyoruz.